Herkese merhaba. Bu videodan sonra bir daha asla Golden Wasteland'a gelmiyorum demeyeceksiniz. Çünkü kirillerden o kadar rahat bir şekilde kaçabileceksiniz ki seviyeniz bile gitmeyecek size çarpsalar dahi. İspat açısından önce benim seviyeme bir bakalım şu ortadan. yirmi dörtmüş. Bir sonraki seviyede otuz beşmiş. Yani aslında benim seviyem yirmi dört şu anda. O zaman şimdi o kadar sakin kalıyoruz ki derin bir nefes alıyoruz. Şöyle derince aldık. Hiç korkmadan gidiyoruz. Yalnız şöyle bir şey var. Bu trick sadece Golden Wasteland'da işe yarıyor. Eden'da hiçbir şekilde işe yaramıyor. Yani oraya gittiğinizde bu gösterdiğim şeyi yapamayacaksınız maalesef. Şimdi bizi Kirill'in rahatça görebileceği bir yere gidelim. Şu tam ortada duralım. Burada. Işığını gördüm. Şimdi bana doğru gelecek. Hemen ana tuştan ifadelerimizi açıyoruz ve Home tuşuna basıyoruz. Gösteriyorum size şu anda renkli bir yuvarlakla Home tuşuna basılı tutuyoruz ve ne çarpıya basıyoruz ne de onaya basıyoruz. Bu şekilde bekliyoruz. Bizi gördü. Geliyor. Geliyor. Az kaldı. Geliyor ve çarptı. Çarptı, yattık, yuvarlandık. Şimdi seviyemize bakıyoruz. Gördüğünüz gibi yine yirmi dört. Yani ne yıldızım gitti ne bir şey oldu. Gördüğünüz gibi Kirill'den çok rahat bir şekilde seviyemiz gitmeden kurtulduk. Bunu istediğiniz gibi Golden Wasteland'ın her yerinde kullanabilirsiniz. En azından bir sonraki güncellemeye kadar. Umarım bu triği kaldırmazlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım video size yararlı olmuştur. Oyunu daha rahat oynayabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımın hepsi videonun altında veya hakkında kısmından ulaşabilirsiniz. Lütfen videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.